Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stickman Party oynayacağız ve Stickman Party arkadaşlar yeni bir güncelleme gelmiş. Bildiğiniz gibi Stickman Party'yi yani bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar. Şimdi oynayacağım ve yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Arkadaşlar ilk önce Play Store'a bir girelim. Şuraya hemen Stickman Party yazalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun böyle. Bakın böyle yeni yeni eklentiler eklenmiş. Gördüğünüz gibi. Ben bunu arkadaşlar güncelledim ve bakalım nasılmış. Ve diyeceksiniz ki sen peki bunu güncellediysen neden burada güncelleme yazısı var arkadaşlar? Çünkü ben bu oyunu hileli yükledim arkadaşlar. Yani ben bu oyunu sınırsız paralı yükledim. Peki diyeceksiniz neden? Arkadaşlar çünkü rahat bir şekilde ne bileyim kostümleri falan yani takıp incelemek için arkadaşlar. O zaman hemen Stickman Party'yi açalım bakalım. Bakalım neler değişmiş. Evet, normal açılış ekranı. Playmax. Evet. Gördüğünüz gibi birazcık da olsa güncellenmiş. Buradan hemen yaşımızı belirtelim. 11. Bakalım. Evet, buradan hemen ödülümüzü toplayalım. Ödül veriyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada evet gördüğünüz gibi farklı farklı renkler gelmiş gerçekten. Mesela bu ne oğlum böyle? Da farklı alabalar. Tamam, şimdi bunları tabii ki de birazdan inceleyeceğiz. Burada ödüllerimizi falan alalım. Gerçi ne işe yaradıysa artık zaten sınırsız altınımız var. İlk önce arkadaşlar gördüğünüz gibi şu bilmiyorum mağaza yeri var ya, mağaza yeri. Orası birazcık da olsa değişmiş. Yani o arka planı böyle dikenli dikenli olmuş orası. Bayağı güzel olmuş. Bakalım yeni görevler gelmiş mi? Yeni başarılar gelmiş mi? Galiba evet gelmemiş. Yeni başarılar gelmemiş. Yeni görevler gelmemiş. Ama yani bence bayağı bir şey eklenmiş arkadaşlar. O zaman hadi bakalım arkadaşlar. İlk önce maceraya bakalım. Macerada hiçbir şey eklenmemiş arkadaşlar. Burası normal. Oyunlara gelirsek, oyunlara geldiğimiz zaman evet 3 tane oyun eklenmiş. Bunları tabii ki de deneyeceğiz arkadaşlar. Şampiyonluğa gelirsek normal, öyle her şey normal. Sonra şöyle mesela bir seçip mesela böyle ha yok Ben şey sanmıştım. Belki 9'dan fazla oyun seçebiliriz sanmıştım ama yok. Öyle bir şey eklenmemiş. Her şey normal yani. Tamam, bu da bir şey değişmiş. Mağazaya gelirsek şöyle mağazaya dokunduğum an zaten her şey belli. İlk önce arkadaşlar şöyle bir renk gelmiş. Tüm yeni gelen renkleri alıyorum arkadaşlar. Hatta direkt şöyle bekleyin, ben her şeyi alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, her şeyi aldım. Şöyle göstereyim hatta. Gördüğünüz gibi her şeyi aldım. O zaman hadi gelin deneyelim. İlk önce arkadaşlar şunları, şu dördünü bir arada sıralayacağım. Arkadaşlar ilk önce ben şu ikisini beğenmedim ama şu ikisini beğendim. Bu ikisi bayağı iyi. Özellikle bu bayağı iyi. Böyle şeye benziyor. Böyle su adama benziyor. Bayağı güzel. Sıradaki ise şu üçü arkadaşlar. Şu üçü zaten benim en sevdiğim arkadaşlar. Ben şuradan hatta direkt şunu seçeceğim. İsmimi de koyacağım. İsmim havalı bir isim olsun. İsmim Hileci Adam olsun. Hileci Adam. Evet, Hileci Adam koydum ismimi. Bakalım yeni araba gelmiş mi? Yeni araba gelmemiş arkadaşlar. Ama ben şunu muzu seçeceğim. Tanklara gelirsek yeni bir tank da eklenmiyor arkadaşlar. Burada bunu seçeceğim. Aksesuar olarak gelirsek şöyle hemen bakalım. Evet, yeni aksesuarlar gelmiş. Zaten ben bunları arkadaşlar aksesuarları falan satın alırken gördüm zaten. Dur, şunu hemen açalım. Evet arkadaşlar, ilk önce ben şunu takacağım. Bir de arkadaşlar bu bayağı bir şeye benzer arkadaşlar. Ekrana koydum resmini. Bu oyuna benzedi bayağı bir. Bu oyunda karakterler var ya, ona bayağı bir benzedi. Bu da arkadaşlar bu birazcık mesela bunu seçtim ya, bu rengi alırsam Squid Game karakterine benziyor bu arada. Squid Game askerler olur ya, hani onun kedi versiyonuna benzedi bayağı. Pembe renk seçtiğimiz zaman. Tamam, burada da böyle arkadaşlar, bayağı güzel yani. Sonra bakalım. Burada yeni şeyler gelmiş mi? Yok, gelmiş. Burada yeni şeyler gelmemiş arkadaşlar. Sadece galiba şu ikisi gelmiş. Şu ikisi. Neyse, bunu seçeceğim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, burada da böyle gördüğünüz gibi. İşte böyle.
Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi hadi gelin oyunları deneyelim. Buradan hemen şampiyonluk 1 5. Buradan arkadaşlar 1 2 1 2 1. Tamam, bu oyunda bakalım ne? Burada köstebekleri vurmaya çalışıyoruz. Kim daha çok köstebek vurursa o kazanıyor. Bu mu şimdi? Kim daha çok köstebek vurursa o kazanıyor. Tabii ben biraz beceriksizim. Özür dilerim. Evet. Böyle. Evet. Böyle arkadaş. Oyun anlamı böyle. Yani kim daha çok köstebek vurursa o kazanıyor. Yani oyun. Yani direkt amacı bu yani. Sıradaki oyunumuz da bu arkadaşlar. Bakalım bu ne? Bu da çarpışan arabalar arkadaşlar. Birbirimize o zaman çarpalım. He. Bu şey gibi yılan oyunu. Aynen bu. Evet, bu biraz böyle yılan oyunu gibi. Değil mi? Ne oldu? Dondu mu? Anlamadım oyunu pek de ama. Bu ama galiba arkadaşlar yılan oyunu diye yani düşünüyorum. Aynen, evet. Kendi rengimize değdiğimiz zaman bakın. Bakın görüyor musunuz? Ölüyoruz. Tamam. Demek ki bu yılan oyunu. Ben çözdüm. Adamlar bayağı iyi oynuyor lan. Lan beni ele geçiriyorlar. Dördüncü oyun. Evet, bu da böyleydi yani. Pek de güzel değil ama yine de beğendim. Bu da böyle şarkı söyleyen kedi diye bir oyun. Burada yapalım. Tamam, burada sadece tuşa tıklayabiliyoruz. Tamam, ben şu an tıklamıyorum. Ha. Ha, anladım. Hangi kedinin olduğunu anlamalıyız.
Ha, sesi tahmin etmeye çalışıyoruz. Okey. Tamam bu. Aa, yanlış. Yine doğru bildim. Yine doğru bildim. Anladım. Bu. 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 Eğlendim. Eğlendim. Bu da arkadaşlar böyle bir oyun. Kedi oyunu bayağı bir hoşuma gitti bu arada benim. Şu kedi oyunu bayağı bir hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, sizce güncelleme güzel miydi? Bence yani güzeldi ya. Yani şöyle bakalım. Evet, bayağı bir güncellemeyi seçen yani kişiler var bu arada bayağı bir. Oyunu bayağı bir güncelleyenler var. Yani arkadaşlar ben en çok böyle aksesuarları falan, ben renkleri falan beğendim. Mesela şu şeye benziyor lan. Minecraft'ta var ya bir tane virüs bloğu böyle siyah siyah mor böyle virüs bloğu, ona bayağı benziyor. Neyse arkadaşlar, o zaman hoşça kalın, mutlu kalın. Bu da böyle işte. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.